Bir tarafta savaşlar yaşanırken, yani masada silahlar konuşurken öteki tarafta aslında barış konuşulacak. Yani şöyle düşün. Orta Doğu'da savaş yükselirken işte atıyorum bir yandan da yapılandırmayı konuşacak. Yani diyecek ki evet burada savaş var ama 2 sene sonra savaş biter, üçüncü yıl biz inşaatı yaparız diye konuşulacak gibi. Yani hem savaşı konuşacağız hem de barışı konuşacağız. Aynı zamanda teknoloji dönüşüm, zaten biliyorsun yapay zeka çılgınlığı hız kesmeden devam edecek.
Doğru.
Ben biz dengesi dedik. Şöyle söyleyeyim, siyasi hareketlilik ve askeri hareketlilik bizim ülkemizde olma olasılığı çok yüksek. Özellikle Nisan ve Mayıs ayından sonra.
Siyasi ve askeri hareketlilik.
Evet. Siyasi ve askeri hareketlilik zaten bugünden onun ufak ufak sinyalleri başladı bu tutulmayla beraber. Tutulma 6 ay etkili zaten, bu yaşadığımız o 21'indeki güneş, evet, güneş tutulması 6 ay etkili.
21 Eylül.
Bu 6 ay içerisinde aslında bir planlama dönemi olabilir. Nisan ve Mayıs ayları hakikaten beni düşündürüyor.